Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün inceleyeceğimiz hissemiz arkadaşlarımızdan gelen istek üzerine Yeşil G Y O hissesi. Şimdi Yeşil G Y O hissesini en son yorumladığımızda bir elli hareketini yapıp yaklaşık iki onlar on beşler seviyesinin geçebileceğinden bahsetmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam son videomda. Şimdi oradan hareketten tekrar bu alt çizdiğimiz kanal bandına doğru geri çekilme hareketine e, geldiğini görüyoruz durumun. Ki bu bant üzerinde dikkat ederseniz dokunuşlar veya ihlallerle birlikte epey bir hareket yaşandı ki yaşanan bugünkü son hareketle birlikte yine bandın en alt noktası olan bir yetmiş altıya değmesiyle birlikte günü de bir yetmiş sekizli fiyattan kapattı. Şimdi hissedeki olası senaryo nasıl olabilir? Bizi ne bekleyebilir? Bir bakalım alttaki seviyelere, kademelere veya desteklere, dirençlere diyelim. Şimdi arkadaşlar yukarıda şu şekilde kabaca çizersek yukarıda bizim için önemli noktalar bir doksan beşler seviyesi kritik öneme sahip olmaya başlamış durumda. Yeşil G Y O hissesi için ki şu şekilde bir çizelim de hatta neden bahsettiğimizi kabaca. Şimdi şu yaptığı yapının bir benzerini burada yapacaksa veya gelecek buradan tekrar yukarı gidecekse veya buradan yukarı gidecekse, yani şu W'yu yapacaksa hissede bir doksan beşli seviyeler bence şu an kritik öneme sahip. Gününe göre tabii doksan üç, doksan dört, yani doksan üç ile doksan beş arası söyleyebiliriz. Aşağıda ise arkadaşlar şu an için bugün dokunduğu şu nokta bir yetmiş altı noktası çok çok bence kritik öneme sahip bir nokta. bir yetmiş altının aşağı doğru kırılması bence aşağı hareketleri tetiklemek, tetikleyebilir diye düşünüyorum. Şimdi hareketli ortalamalara bir bakalım.
Şimdi dikkat edersen hisse dokuz günlük hareketli ortalamasının altında kapanış yapmaya başlamış durumda. Yaklaşık son bir haftadır. Ve fiyat seyri de aşağı doğru gitmekte. Ve dikkat ederseniz yaptığı şu son üç mum ve öncekindeki şu mumların ne kadar benzer olduğu veya nasıl bir hareketle gittiğine dair bir fikir verebilir. Yani az önce de çizdim ben. Şu noktadan şu fiyata gelişi, şuraya çıkışı, şuraya gelişi ve tekrar yukarı çıkışı şeklinde bir senaryo izleyebilirsek, az önce de bahsettim, bir doksan dörtte doksan beş seviyeler çok çok önemli olacak. Şimdi yirmi iki günlük ortalamaya bakalım bir de. Şimdi bakın, hem dokuz günlük ortalamanın altında hisse şu an, hem yirmi iki günlük ortalamanın altında. Şimdi ortalamalara baktığımda bir doksan beş, yirmi iki günlük ortalama yaklaşık. bir doksan da dokuz günlük ortalama. Yani öncelikle hissenin kendine gelebilmesi için sırasıyla bir doksanları, daha sonra da bir doksan beşleri geçiyor olması kesinlikle önemli diye düşünüyorum. elli günlük ortalamaya bakalım bir de arkadaşlar. Şimdi hissenin elli günlük ortalaması, şunu kapatalım ve şunu da kaldıralım. Hatta belki bir şey yakalayabilir miyiz burada, ona bakalım uzun vadede. Şimdi elli günlük ortalamaya baktığımızda şu son Ekim ayından itibaren hiç elli günlük ortalamanın altına sarkmamış hisse. Ekim başı sayarsak Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, yaklaşık beş ay diyelim. beş aydır şu elli günlük ortalama altında hiç görmemişiz ki elli günlük ortalamasının da bir altmış sekizlerden geçtiğini unutmayalım. Yani bir yetmiş sekizlerdeyiz zaten şu an. Gün kapanışı bir yetmiş sekizden oldu. Yani arada on puanlık bir fark var. Yani bence bir yetmiş altıların altında bizi bekleyen en önemli destek elli günlük hareketli ortalama şu an için. bir altmış sekiz burasını bence önemli takip etmemiz gerekmekte arkadaşlar diye düşünüyorum. Ama şu anki yaptığı destekten aldığı tepki ve destek üstündeki kapanış bence bugün için olumlu diye düşünüyorum ki zaten borsanın genelindeki bu tatsız veya düşme isteği olması durumu da zaten birçok hisseden birisi olan Yeşil G Y O hissesi için de yansımakta diye düşünüyorum. İndikatörlere bakalım. Göre söyleyebileceğimiz bir şey olabilir mi? Şimdi M A C D'ye baktığımızda zaten düşüşü net onaylıyor ki ortalamalar da hatta bir önceki seviyenin de üstüne gelmiş durumda. Yani bu düşüşün sürebileceğini bana ifade ediyor M A C D'ye baktığımda. R S I'da baktığımda yine düşen R S I çizgisi net olarak görebiliyoruz. Ee, şu an için her iki indikatöre bakarak düşüşün devam edebileceğini ve henüz alım bölgesine gelmediğini bana söylüyor. Nitelik taşımakta. Tabii her zaman indikatörler doğruyu söylemez. Bunu da bir noktaya yazalım arkadaşlar. Ee, şu an için gördüklerimiz bu kadar diyebiliriz. Bir de Fibonacci olarak bakalım. Bize bir şey söyleyebilir mi? Şu noktadan bakarsak. Evet. Şimdi arkadaşlar, şimdi Fibonacci bakınca iş değişti. Şöyle ki değişti. Az önce ben size bir altmış sekiz çok önemli de demiştim. Şimdi dikkat ederseniz bir altmış sekiz noktası Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesi de bir altmış sekizden geçiyor. Yani olası geri çekilmelerde bence bir altmış sekiz önemli bir destek konumu ki bir altmış sekizin kırılması bizi bir ellilere hatta bir otuzlara kadar bir geri çekilmeyi Fibonacci'de sıralı olarak gösterebilir. Bu yüzden temkinli olmakta fayda var. bir altmış sekiz bence hissede önemli bir de stop noktası olarak düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Yeşil Gayrimenkul hissesini yorumlamaya çalıştık. Bilenium kanalı olarak herkese iyi akşamlar.